Müslümanlar ilmin gelişmesinden korkmazlar. Tekniğin, fennin, feza çalışmalarının, aya çıkmanın, merihe gitmenin, gezegenlerde gezmenin mümkün olduğunu ve böyle mutlaka olabileceğini Müslümanlar kabul ederler. Böyle bir şey, bu çalışmalar, gelişmeler Müslümanı korkutmaz, memnun eder. Bizi üzen, bizi mahzun eden, kederlendiren bir şey var. Bu gibi çalışmaları bizim yapamayışımız. Alem-i İslam'ın geri kalışı. Kur'an'dan kopmak, İslam'dan uzaklaşmak, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan uzak düşmek suretiyle kaynaklardan mahrum kalmaları ve ilmi çalışmalardan, fenni ve fiziki çalışmalardan mahrum kalmalarıdır. Bizi üzen budur. Yoksa temelde İslam'ın bütün hakikatleri meydandadır. Allahu Teala Kur'an'da açıkça ferman ediyor. İnşikak suresinin on altıncı ve on yedinci ayetlerini okuyunuz. Göreceksiniz ki resmen ve alenen Mevlamız haber veriyor. Vel kameri izettesak leterkebunne tabakan an tabak. Allahu Teala kamere yemin ediyor. Kamer ay demek malum. Kamer. Arapça aya kamer deniyor, güneşe şems deniyor biliyorsunuz. Vel kameri, vavu kasemle Mevlamız yemin ediyor. Kamere yemin olsun ki, aya yemin olsun ki ay dünyamızın en yakın komşusudur. Ay ile dünyamız arasında üç yüz seksen bin kilometre mesafe var. üç yüz seksen bin kilometre mesafe var. En yakın komşumuz ve dünyanın uydusu ay. Kendisine ışık yok, ziya yok, hararet yok, berudet yok. Kupkuru bir alem. Ziyasını güneşten alıyor, parlaklığı güneşten geliyor. Kendisinde bir güneş yok, kendisinde hararet yok, kendisinde bir ışık yok. Sönmüş bir kara parçası, bir şey değil. Allahu Teala buna yemin ediyor. Vel kameri, kamere aya yemin olsun ki izettesak, ittisak, ittisal manasına, bitişmek, vuslat, gidip gelmek manasına, yeryüzünden aya, aydan yeryüzüne gidip gelmeye başladıkları zaman aya yemin olsun ki leterkebünne tabakan an tabak, mühim ve müthiş bir vasıtaya bineceksiniz, bir gezegenden öbür gezegene mutlaka gideceksiniz Allah Teala. Kesin yani, tevili kabil değil. Alemi İslam'ın korkusu yok ilimden. Bilakis İslamları, Müslümanları ilmi çalışmalara, fenni çalışmalara, teknolojik çalışmalara teşvik ediyor İslamiyet. Bakın.